Evet sevgili gençler, permütasyon konusunun son başlığındayız. Tekrarlı permütasyon yeni başlığımız. Şimdi n tane farklı elemanın n1 tanesi aynı, n2 tanesi aynı, nr tanesi aynı. Yani aynı elemanlardan da oluşacak ve toplamda da n'yi verecek şekilde bir ifade varsa n faktöriyel bölü tekrar edenlerin sayısına bölüyoruz. Bakın tekrar edenlerin faktöriyellerine bölüyoruz. Örnek üzerinde daha iyi göreceğiz bunu. Mesela böyle. Şimdi normalde biz buna diyoruz ki 3, 6, 8 tane ise 8 faktöriyel şeklinde sıralanır diyoruz. Ama A'ların kendi arasında değişimi 8 faktöriyelin içinde var. Bunlar farklı bir durum oluşturmuyor ki. O zaman biz 3 tanesi aynı olduğu için A'lar 3 faktöriyel şeklinde yazıyoruz. 3 tane C için 3 faktöriyel şekilde, 2 tane de K 2 faktöriyele bölüyoruz ona göre. Normalde 8 faktöriyeldi ama aynı olanları bölüyoruz. Çünkü farklı bir durum oluşturmuyor onlar. Şimdi o zaman 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 hepsini açmış olduk. Bu 3 faktöriyel 6 yapar. Bunu 6'ya götürmek için kullanacağım. Bunu açayım 3, 2, 1. 2 faktöriyel de 2 yapar. Şu 6'yı götürdüm. Şu 3, 2 ile de şunlar gitsin. Şu 2 ile de şu 4'ü sadeleştireyim. Burası 2 kere 5 10 yaptı. 7 kere 8 56 yaptı. 560 farklı durum olacak. Artık uygulama yani. Sadece farklı olarak aynı olanlara bölüyoruz. Kelebek kelimesinin harflerinin yerleri değiştirerek B ile başlayan B ile başlayacakmış. L ile bitecekmiş. Arada da diğerlerini sıralayacağım. B ile başladığı için B'yi aldım. L'yi de aldım. Aşağı araya da sıralayabileceğim K kaldı, E kaldı, E kaldı, E kaldı ve K kaldı. Toplamda normalde 2, 4, 6, 7 harfliydi. 2, 4, 6, 7 harfli. Evet. B ile L'yi sabitledim. Buraya sabitlediğim için bunlar artık yerlerinden kıpırdayamıyor. Biz sadece bunlarla sıralama yapacağız. Bunlarla 2, 4, 5 tane harf 5 faktöriyel şekilde sıralanır. 2 tane K olduğu için 2 faktöriyel, 2 tane 3 tane E olduğu için 3 faktöriyel şekilde sıralanır diyeceğiz. O da ne yapar? 5, 4, 3 faktöriyel bölü 2 çarpı 3 faktöriyel diyeceğiz. 3 faktöriyeller gider. 2 kere 5 de 10 yapar. Cevabımız C seçeneğinde olacak. İdeal matematik kelimesindeki harflerin yerlerini değiştirerek TA ile başlayan ve KE ile biten 14 harfli. TA ile başlayacak. O zaman TA bir tane A ile T'yi şöyle alıp başa sabitliyorum. TA ile başlayacak. Sonra KE ile bitecek. Bir tane K'yi, bir tane E'yi, şunları da aldım.
K, E ile bitecek. Bunu da sona. Şimdi geri kalan ne kaldı bakalım. I kaldı, D kaldı. Hatta ideale hiç dokunmamışız. M kaldı. Sonra yine M kaldı, A kaldı, T kaldı. Evet. Sonuçta 4 tanesini sabitledikten sonra 2, 4, 6, 8, 10 tane kaldı. Normalde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 taneydi. Evet. Çok güzel. Şimdi diğerlerini sabitlediğimiz için artık bunlarla işlem yapacağım. Burada 10 tane harf 10 faktöriyel şekilde sıralanır. Aynı olan var mı? 2 tane i var. Şurada 2 tane i olduğu için 2 faktöriyel. Onları karıştırmamak için i'leri attık. D bir tane, onda sorun yok. E burada bakıyorum bir tane, sorun yok. A 2 tane A var. 2 faktöriyel şekilde. Şu A'lar gitti. L zaten başka yok. 2 tane de M var. 2 faktöriyel. Şunlar da gitti. Sadece T kaldı. O da bir tane var. O da ne yapar? 10 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacakmış cevabımız D seçeneğinde. Yani önce ne yapıyoruz? Başlangıç ve bitişte bunlar verildiği için bunları sabitliyoruz. Onun sonrasında işlem yapıyoruz. Bir madeni para 9 defa atılıyor. 5 yazı. Yazı, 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 yazı. 5 yazı. 4 tura, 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 tura. Normalde 9 tanesi 9 faktöriyel şekilde sıralanır. Bunun 5 tanesi yazıymış. 5 faktöriyel. 4 tanesi de turaymış. 4 faktöriyel şekilde sıralanır. O da ne yapar? 9, 8, 7, 6, 5 faktöriyel bölü. 5 faktöriyeli götüreceğim için dokunmuyorum. Bunu açalım. 4, 3, 2, 1 diyelim. 2 ile 4, 8 yapar. 3 ile de bu 2 yapar. Geriye ne oldu? 9 kaldı. 7 kaldı. 2 kaldı. O da ne yapar? 7 kere 9 63. 2 ile çarparsak 126 farklı durum olur. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinden farklı 9 basamaklı kaç sayı yazılır? Yine aynı durum 9 basamaklı olduğu için 9 faktöriyel olacak. Şimdi bir tane 2 var. 2, bir tane daha, bir tane daha 3, bir tane daha 4. 4 tane 2 var. 4 faktöriyel şekilde. 3 başka yok. 4 2 tane var. 2 faktöriyel. 5 başka yok. 6 yok. İşte bu olacak. O da ne yapar? 9 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel cevabımız A seçeneğinde olacak. Evet, sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinden farklı 8 basamaklı kaç farklı sayı yazılır? Ya bu soru diğerinden birazcık farklı. Sıfırlar işin içine girdiğinde biliyorsunuz sıfır başa geldiğinde sıfırlar mesela şöyle olsun 2, 2, 3 gibi bu 8 basamaklı bir sayı olmuyor. Sıfırlar başa geldiği durumu biz istemiyoruz. Hiçbir şart yokmuş gibi öncelikle sıralıyoruz. Normalde 8 basamaklı 8 faktöriyel bölü 3 tane 1 var 3 faktöriyel.
2 tane 2 var, 2 faktöriyel. 2 tane de 0 var, 2 faktöriyel şeklinde sıralayacaktık. Ama burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şimdi 2 tane 0, yani toplamda 8 durumun 2 tanesini istemiyoruz. O zaman biz 8 durumun ikisini istemiyorsak şunu istiyoruz. 8'de 6'sını istiyoruz. Çünkü 2 tanesini istemediğimiz zaman 8'de 8'in tamamını istemiyoruz. 8'de 6'sını istiyoruz. Bu sorularda da böyle çözüyoruz. Şimdi o zaman biz 8 faktöriyeli 8 çarpı 7 faktöriyel bölü yine 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. 6 bölü 8 yapar. 8'ler buradan sadeleşir. 3 faktöriyelle 6 faktöriyel 6 buradan gider. Burada 7 faktöriyel kaldı. Aşağıda da 2 çarpı 2 faktöriyelden 4 kaldı. 7 faktöriyel bölü 4 olur. Yani bakın toplamda 8 tane durum var. Biz bunu sıraladık. Ama 8'de 6'sını istiyoruz. İkisini istemiyoruz. Yine benzer bir soru. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinden farklı 8 basamaklı kaç sayı yazılır? Şimdi 8 faktöriyel normalde hiçbir şey görmüyorum ben sıfırları görmezsem. 3, 3, 3, 3 tane 3 var. 3 faktöriyel. 4 tane de 0 var. 4 faktöriyel olur. Ama bunların yarısı 4 tanesi 0 olduğu için bunları istemiyoruz ya. 8'de 4'ünü istemiyoruz. Ben 8'de 4'ünü istiyorum. Bu istediklerim. 8 faktöriyeli de 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel diye açayım. 3 faktöriyel 3, 2, 1, 4 faktöriyel dursun. 4 bölü 8 şeklinde yapalım. Götürme işlemi yapalım. 4 faktöriyeller gitsin. Şunlar 6 yapar. O da gider. 8 de buradan gider. Burada elimizde ne kaldı? 7 kaldı, 5 kaldı ve 4 kaldı. 4 kere 5 20. 7 ile çarparsak 140 olur. 140 farklı durum olur. Sayısının rakamları yer değiştirilerek 4'ün hemen sağında 5 olmak koşuluyla 4'ün hemen sağında 5 olacak. Bakın şöyle bir tane var burada. 45. Ama dikkat edin burada 54 var. Bunların yer değişiminden aslında buradan da öyle bir 45 gelebilir. 2 tane burada aslında 45 sayısı varmış gibi düşüneceğiz. Şimdi bunu artık bir basamak, bunu da bir basamak. Bunları sabitledik ya. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın toplamda 8 tane olabilir ama bunu artık sabitledik. 1 yaptık. 2, 3, 4, 5, 6 tane durum var. 6 faktöriyel şekilde sıralanır diyeceğiz. Onları bir sayı olarak. Yani insanlarda da yapmıştık ya, kızlar kendi arasında, erkekler kendi arasında olduğunda bir sayıyorduk onu. Şimdi 2 tane bundan olduğu için 2 faktöriyel. Başka 2'ler, 3'ler, 6'lar, 1'ler bunlar da ortak yok. 2 faktöriyel şeklinde olacak. 6 faktöriyel 720 yapar. 2 faktöriyel 2'dir. O da 360 farklı durum olacak. Yani şurada tehlikeli olan şu, 54'ün de tersten yazıldığında 45 şeklinde yazılabileceğini görmemiz gerekiyor.
Özdeş 3 kırmızı, 4 beyaz ve 2 siyah boncuk düz bir sırada. Hiçbir şart yok. 3, 4, 7, 2 daha 9, 9 faktöriyel şekilde sıralanır. Ama 3 kırmızılar olduğu için 3 faktöriyel şekilde, 4 faktöriyel şekilde, 2 faktöriyel şekilde bölmemiz gerekiyor. O da ne yapar? 9, 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 6 yapar. 4 faktöriyeli bırakalım. 2 faktöriyel de 2 yapar. Şunlar gider. 6 ile de bu gider. 2 ile de bu sadeleşir. Ne olur? Elimizde 9 var, 4 var, 7 var, 5 var. Bu da ne yapar? 4 kere 5 20, 7 çarpı 9 63 ile 20'yi çarparsak 126 yapar. 0 var. 1260 olur. Özdeş 4 kırmızı, 3 beyaz, bir mavi boncuk düz sırada. Beyaz boncuklar yan yana. Beyaz boncuklar yan yana olacakmış. O zaman beyazları şöyle bir paketledik. 1 olarak kabul ettik. Şimdi normalde 4, 1 daha 5, 1 daha 6, 6 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. 4 tane kırmızı farklı bir durum oluşturmuyor. 4 faktöriyel. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Beyazları paketledik ya. Beyazları bir daha dikkate almıyoruz. Zaten farklı farklı sıralanışları bizim işimizi bozuyordu. Onun için bölüyorduk zaten. Paketlediğimiz için farklı farklı da sıralanamıyor. Yerleri de değişemiyor. O zaman bu şekliyle kalıyor. Ona dikkat edeceğiz. 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyelden şunlar giderse 5 kere 6'dan 30 durum meydana gelir. Evet, birkaç tane de şekilli sorumuz var. Yukarıdaki şekilde A noktasından harekete başlayan bir cisim sağa ve yukarı hareket ederek B noktasına uğrayarak C noktasına çizgiler üzerinden kaç farklı şekilde gidebilirmiş? B'ye uğrayacak. Şimdi öncelikle A'dan çıkıyoruz, B'ye gideceğiz ya. Şimdi sağ, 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 sağa gideceğiz. Ondan sonra yukarı, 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 yukarı gideceğiz. Hani biz az önce yaptık ya yazı, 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 tura, tura diye. Şimdi A'dan B'ye ulaşmak için aslında ne varmış? 8 farklı yolum varmış. Onlar da şunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Aralardan da gitsem fark etmez. Bakın buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hangi türlü gidersen git 4 tane sağın 2 tane yukarın olacak. İstersen deneyebilirsin. İster böyle git. Ondan sonra böyle gel. İşte buralardan şöyle gel, şöyle zikzak çizerek, zikzak çizerek. Her seferinde 4 sağa, 4 de yukarı yapman lazım A'dan B'ye gitmek için. 8 faktöriyel. Şimdi 4 tanesi sağ olduğu için 4 faktöriyel. 4 tanesi de Y olduğu için 4 faktöriyel şeklinde gidebilirsin. Bu da ne yapar? Bakalım. 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4, 3, 2, 1, 4 faktöriyel de götürmeyelim. Şunlar gitsin. 2 kere 3 6 gider. 4 ile de bu sadeleşir. 2 yapar. Elimize 2 kaldı. 7 kaldı.
5 kaldı. 2 kere 5 10. 7 ile çarparsak 70 farklı durum buradan geldi. A'dan B'ye için bakın bu. A'dan B'ye için. Şimdi B'den de C'ye için dikkat edelim. Şimdi sağ, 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 yukarı, yukarı yapacağız. 2, 4, 6, 7, 2 daha 9. 9 farklı yol var burada da. O zaman 9 faktöriyel bölü 7 tanesi sağ olduğu için 7. 2 faktöriyelde 2 tanesi yukarı olduğu için olacak. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 2. Şu 7 faktöriyeller giderse 2 ile de şu sadeleşirse 4 kere 9 36 durum. O da nedir? B'den C'ye durum var. Şimdi o zaman ne olacak? Toplamda çarpacağız ya sonuçta çarpım kuralı 70 çarpı 36'dan da ne yapar? 7 kere 6 42, elde var 4, 3 kere 7 21, 25 mi yapar? 2520 farklı durum olacak B'ye uğramak şartıyla. Şimdi doğrudan doğruya böyle buradan buraya yaparsanız olmuyor. B'ye uğrama şartı var ya burada, ona dikkat edeceğiz. Evet, bu da benzer gibi görünüyor ama biraz daha farklı. Bakın B noktasından geçmeyecek şekilde diyor. O zaman biz B doğrudan toplam durumdan tersten bakarak toplam durumdan B'den geçen durumu az önceki soruda gibi B'den geçen durumu buluruz. Toplam durumdan atarız. Toplam durum aslında şu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yol var. 11 faktöriyeldir. Bunların 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi sağ, 5 tanesi yukarı. Bu toplam durum. Buradan neyi atacağız? Buradan B'ye uğrama şartını. B'ye uğramak için artık yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 durum var B'ye uğrama A'dan B'ye. Bölü. Bunların 3 tanesi sağa, 2 tanesi yukarı. Çarpı. B'den C'ye 1, 2, 3, 4, 5, 6 durum var. 6 faktöriyel bölü. 3'ü sağa, 3'ü yukarı. Bu durumu atacağız işte. Yapacağımız işlem bu. Bakalım 11 faktöriyel 11, 10, 9, 8, 7, 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 5, 4, 3, 2, 1 burada var. 6 faktöriyeller gider. 2 kere 2 kere 3'ü nereden neyle götürüyorsun? 3 ile 9'u götürdüm. 3. 2 ile 8'i sadeleştirdim. 4. 5 ile bunu sadeleştirdim. 2. 4 ile de 4'ü sadeleştirdim. Gitti. Elimde 3 kaldı. 11 kaldı. 2 kaldı. 7 kaldı. Bakalım 2 kere 3 6, 6 kere 42. 42 ile de 11'i çarparsam şöyle yapıyordum pratikten. Arasını açıp toplamını araya yazı veriyordum. 462 yaptı. Şimdi bunu bulalım. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 idi. Çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 6 idi. Şunlar giderse, şunlar giderse 2. 6 ile şu gider. 3 faktöriyeller gider. Burada da 2 kere 5 10, 4 kere 5 20. Burada da 200 kalır herhalde. Yanlış hesaplamadıysak. 462'den 200 çıkarsak 262 kalır cevabımız A seçeneğinde. Ne yaptık? Toplam durumdan, olabilecek durumdan B'ye uğrama şartını attığım zaman gerisinde kesinlikle ve kesinlikle B'ye uğrama olmayacak. Aslında burada bitirdik ama bir tane de şöyle nostalji sorusu yapalım. Çok da böyle şeyi kullanamayacağımız bir soru. A noktasından B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir diye. Burada eksikler olduğu için şu şeyi yapamıyoruz. Aşağı aşağı sağ sağ yapamıyoruz. Burada da değişik bir yöntem uygulayacağız. Bakın B'den şu noktaya gelmek için bir yol var. Bu noktaya gelmek için bir yol var. İşte buradan B'den buraya gelmek için bir yolum var. Yani şu yol. Ya da işte şöyle gelmiş olsaydım buraya gelmek istiyorsam bir yol var. Yani şu değil. Şunları geçmiş olmuyorum. Bir yol var. Bir yol var. Bir yol var. Böyle bir kuralımız var. Şimdi bunların toplamlarını buraya yazıyorum. 1, 1 daha 2. 2, 1 daha 3. 1, 2 daha 3. 3, 3 daha 6. 3, 1 daha 4. 6, 4 daha 10. Şimdi 1, 4 daha 5. 5, 1 daha 6. Şimdi şurada 15 daha 15. 15, 6 daha 21. Şimdi buraya kadar 10 geldiysem buralara da 10 diyorum. Buraya da 10 yol var diyorum. 15, 10 daha 25. 25, 10 daha 35. 25, 21 daha 46. 46, 35 daha 76, 81 yol var diyerek buraya ulaşmış oldum. Bunun aslında çok değişik örnekleri de var ama böyle yapıyoruz. Bakın burada bir yol, bir yol. Ondan sonra toplamlarını hep alıyoruz. Şöyle bir yere gelirsem eğer burada artık değişmiyor ya. Başka bir toplam yok. Şurada başka bir ifade yok. O zaman burada 10, 10 diye gidiyorum. Cevabım B seçeneğinde olacak. Evet, permütasyon konusunu burada bitirmiş olduk. Ve yeni bir ünitede tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.